Arkadaşlar bugün videomda yanımda Seda var, merhaba de.
Exos'da merhaba. Abone olun.
Evet, yanımda da Aziz var.
Merhaba. Oğlum beğenin, abone olun.
Evet, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Zil tuşunu açmayı da unutmayın. Zil tuşunu parçalayın.
Evet.
Kafa atın. Kafa atın.
Evet arkadaşlar, biz şu anda
Beni gösteriyorsun değil mi kameraman?
saklambaç oynuyoruz.
Aynen.
Evet. Kim ebe?
Ben.
Seda. Tamam. Say bakalım. O 30'a kadar.
Tamam 30 saniye.
Kanka Seda'nın yanına gideyim mi?
Hayır, orada dur.
Seda'nın.
Ben yürüyünce arkamdan gel.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Say.
Aziz ne yapıyor?
30'a kadar say.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Saklanmayan ebe. Bu tarafa gittiler sanırım.
Kanka doğru düzgün gözükmüyor. Güneş geliyor.
Güneş mi geliyor neyse.
Aynen.
Allah!
Evet.
Ya of, Aziz nerede lan?
Arkadaşlar
Ayrıca ben görmedim.
Mehdi ebeledi, Seda Aziz'i arıyor.
Aziz nerede?
Hiç söyleyemem.
Aziz ulan seni bulacağım, beklesin. Ebeleyemeyeceksin. Ebe, ebe, Aziz malı ebe. Göster göster. Ebe.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi de
Allah.
buradaki plakalar gösterirsin.
Geçtim ya. Lan geriz arabalar park eden bakak plakalar gözükmüş mü?
Al. Al kanka.
Yok yok, videoya bakmayalım.
Durduruyor.
Videoya bakarız.
Durdur. Lan. Seda yap dedi.
Evet.
Aziz çık. Aziz.
Ay,
Kim ebe?
Arabaların plakasını
ebesin.
Aziz.
gösterme.
30'a kadar say.
Aziz. Aziz ebe. Aziz ebe.
Hadi. 30'a kadar say.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Hadi.
Arkadaşlar.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Bakın ne koşuyor.
Sağım, solum, sobe.
Aziz açtı.
Saklanmayan ebe. Gel.
Geliyor mu zaten, geleceğim. Kanka. Bana adım atınca ekran oynuyor.
Tamam.
Haberin olsun. Koşma sakın.
Ya önüme çıkarsın ya da ayak izlerini duyarım. Bu kadar. Geldim, geldim, geldim.
Arkadaşlar Mehdi ebeledi yine. Yine Mehdi ebeledi.
Nereye
Aha bu da kendisi. Bu hesabın sahibi. Allah. Aha arkadaşlar.
Şakallık yapacağım bak.
Aziz.
Şimdi ay bul mesela.
Aha Mehdi buradan gidiyor.
Ben nerede olacağımı biliyorum.
Mehdi gidiyor. Mehdi gidiyor.
O tarafa geç.
Arkadaşlar gördü.
Dur.
Ebe, ebe, ebe kim?
Seda abi.
Seda ebesin.
Ben bebeğim.
Aynen. <laughs>
Exo Seda yere düşüyor.
Arkadaşlar 1 milyon abone gelsin, ben de yüzümü göstereceğim.
Aynen.
Hadi hadi.
Kameraman yüzünü gösterecek.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Senin yüzünü göstermiştim ya bir tane videoda.
Evet.
O videoyu gönderdim.
Yüklemedim.
Ya boş verin hadi hadi
Yükledim.
Ya of ya.
görmemişler. Bütün videolarımı izleyin görün.
Şaka şaka yaptım, şaka göndermedim.
Tamam.
Hadi hadi.
Hadi say.
Ben de göndermedim abi.
Geç saklanın.
Ben de göndermedim.
Saklanacaksınız hazır. Kameraman hazır.
Lan
Arkadaşlar dur dur.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Çıktım. Arkadaşlar videoyu kapatmışık yanlışlıkla, durdurmuşuk. Sayıyor arkadaşlar.
Saklanmayan ebe arkadaşlar.
Bak hele Seda.
Haydi bak.
Seda koşma, tamam mı? Koşma.
Oğlum soy ismimi söyleme lan.
Seda diyorum. Senin soy ismin ben.
Evet. Aa, aa.
Oğlum koşma koşma.
Lan sen nereden sıktın? Hayır.
Kanka. Kanka size.
Aziz'e geldim. Ebe, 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 Aziz ebe.
Evet arkadaşlar ben gene.
Aziz ebe, Aziz ebe. Oo.
Kanka şu bunu dedikten sonra videoyu durduracağım.
Aa.
Aziz koşuyor arkadaşlar.
Aziz. Süpermen. Aziz, Aziz say, say, say.
Arkadaşlar elimdeymiş.
Hadi say. Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5.
Kanka plakaları göstereyim mi?
Gösterme.
Tamam.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Açtı arkadaşlar.
Niye plakaları göstereyim, manyak mısın? Oğlum belki hırsız izliyordur.
Oğlum bulanık göstermeyecek mi?
Aklım başına gel.
Bulanık göstermeyecek mi?
Oğlum yine de gösterme. Belki yoktur. Sansürü kaldırmışlardır.
Dondu. Çıktı.
Çıktı mı? Bak.
Kanka çıktı. Yaptım.
Tamam. Hala çekiyor mu? Bir dakika bir bakayım.
Çekiyor.
Tamam, saniye ilerliyorsa çıkıyor.
Ebe, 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 ebe.
Seda sayılmaz.
Hayır, ebe, hayır, ebeledim, ebeledim.
Hayır, bu ortadaydı.
Fark etmez, ebeledim.
Beyler sayılmasın bu.
Sayılıyor.
Aziz kamerayla uğraşıyordu.
Hadi hadi. Hayır bahane.
Kameraya bakıyordum ya.
Ya hayır hayır devam hadi.
Neyse ebe. Bana ne yani?
Hayır ebeledim bir kere.
Arkadaşlar siz sonucunu vereceksiniz.
Mehdi yazar.
Arkadaşlar siz yoruma
Yoruma yazın. Sayılıyor mu sayılmıyor mu?
sayılıyor mu sayılmıyor mu yoruma yazın arkadaşlar.
Seda mı ben mi? Ben mi doğru söylüyorum o mu?
Abone olanlar doğru söylüyor. Aziz. Like atanlar Seda Exo Seda doğrusu.
Hayır. Öyle değil, öyle.
Yorumlara yazın hadi yorumlara.
Lan öyle.
Oğlum yorumlar arkadaşlar.
Mehdi bul.
Yorumlara yazın işte.
Lan Mehdi bul.
Tamam bulurum.
Yorum ben tamam.
Kameraman sen onun peşinden git. Sen
Oğlum arabaların yanına çok yaklaşma plakala.
Bir ondan sansür atarım.
kameraman sen bizim yerimizi asla söyleme.
Söylemem. Hoşta ebeledi.
O ebeledi, her yeri ebeledi.
Mehdi ebeledi arkadaş.
Ya sayılıyor.
Arkadaşlar tamam bir dakika susun.
Bunu da yorum yazın.
Arkadaşlar bunlar yoruma yazın.
Arkadaşlar ebeledi
Hayır.
Arkadaşlar.
Ebeledi, ebeledi.
Oğlum Seda ne yapıyor?
Ya ben gidiyorum.
Seda ne yapıyor?
Abi.
Seda ne yapıyor? Çıktı Seda.
Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube hesabının sahibi burada. YouTube hesabının sahibi.
Evet arkadaşlar ebeledim.
Ebeledi.
Evet.
Evet.
Oo.
Ya gelme gelme.
Sözlükler geliyor. Gösterme.
Gidin gidin gidin.
Kamera kapat kapat.
Çocuğun dur dur yapma öyle yapma. Çocuğun bisiklet plakasını çalmasın. <laughs>
Bisiklet plakası da var. Bisiklet plakasını göstermeyin.
Kanka ben koyarım.
Bisiklet plakası.
Aha.
Yardım edin Exo Seda'ya.
Evet tamam.
Arkadaşlar nerede?
Bir dakika. Bir dakika ve ben kapanışı yapacağım.
Arkadaşlar
Bitti bitti.
Çekil.
kapanıyor mu?
Kapanıyor. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Ben Exo diyebilir miyim? Exo güle güle.
Tamam.
Exo'dan güle güle. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz.
Lan niye kapatıyorsun?
Abone olun. Abone olun. Bu malı.
Evet arkadaşlar bunlar çok çılgın. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Lan Kes sesini.
Kapatıyorum videoyu, kapatıyorum. Bunlar delirdi çünkü. Kapatıyorum.